Hiç tanımadığınız birine garip bir yakınlık hissettiniz mi? O kadar güçlü bir dejavu yaşadınız mı ki size bir anı gibi geldi? Geçmiş yaşamlar fikri, yüzyıllardır insanlığı büyüledi. Ruhlarımız, zaman içinde yolculuk eden ve farklı bedenlerde yaşayan ölümsüz varlıklar olabilir mi? Birçok kişi bu inanca teselli bulurken, diğerleri şüpheyle yaklaşıyor. Bu video, geçmiş yaşam anılarının ilgi çekici dünyasını ele alıyor. İkna edici anekdotları, bilimsel araştırmaları ve reenkarnasyon hakkındaki kültürel bakış açılarını keşfedeceğiz. Bize katılın ve geçmiş yaşamların büyüleyici ve genellikle tartışmalı konusunu birlikte inceleyelim. Zengin manevi mirasıyla Hindistan, reenkarnasyona benzersiz bir bakış açısı sunuyor. Burada çocukların kendiliğinden geçmiş yaşamlarını hatırladıklarına dair raporlar şaşırtıcı derecede yaygın. Genellikle iki veya üç yaşlarında olan bu çocuklar, önceki yaşamları hakkında şaşırtıcı derecede spesifik ayrıntılar veriyorlar. İsimleri, yerleri ve hatta geçmiş ilişkileri genellikle göz ardı edilmesi zor bir doğrulukla hatırlıyorlar. Doktor Ian Stevenson ve Doktor Jim Tucker gibi araştırmacılar tarafından incelenen bu vakalar, reenkarnasyon için ikna edici kanıtlar sunuyor. Çalışmaları, bu çocukların iddialarının geçerliliğini titizlikle analiz ederek yüzlerce vakayı belgeledi. Anekdot niteliğindeki kanıtlar bol olsa da, bilim camiası reenkarnasyon konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazı araştırmacılar, bedenden ayrılıp farklı bir diyara girme raporlarıyla yakın ölüm deneyimlerinin, ölümden sonra ruhun yolculuğu hakkında ipuçları sunabileceğine inanıyor. Diğerleri ise, geçmiş yaşam anılarının, beynin hayal gücünü gerçek anılarla karıştırması olan kriptomnezi ile açıklanabileceğini öne sürüyor. Bununla birlikte şüpheciler, bir ruhun veya onun yeniden doğma yeteneğinin somut bir bilimsel kanıtı olmadığını savunuyorlar. Tartışma, reenkarnasyon için kesin bir biyolojik veya nörolojik açıklama olmaması nedeniyle devam ediyor. Dördüncü bölüm, Varoluş Döngüleri, bir inanç mozaiği. Reenkarnasyona inanç, birçok kültürün dokusuna işlenmiştir. Örneğin Hinduizm ve Budizm, hayata döngüsel bir bakış açısıyla bakar. Ölüm, devam eden bir ruh yolculuğunda bir son değil, bir geçiş noktasıdır. Bir yaşamın eylemleri veya karması, bir sonrakinin koşullarını etkiler. Bu doğum, ölüm ve yeniden doğuş döngüsü, ruh aydınlanmaya ulaşana kadar devam eder. Afrika ve Avustralya'daki yerli kabileler gibi diğer kültürler de, yaşam ve ölümün birbirine bağlılığının doğal bir parçası olarak gördükleri reenkarnasyona güçlü bir şekilde inanırlar.
Beşinci Bölüm. Bir inanç mozaiği. Farklı bakış açıları keşfetmek. Geçmiş yaşamların olasılığı, yaşam, ölüm ve bilincin doğası hakkındaki anlayışımızı yeniden gözden geçirmeye davet ediyor. Şüpheciler, geçmiş yaşam anılarını hayal gücüne veya kültürel koşullanmaya bağlarken, savunucuları ikna edici anekdot niteliğindeki kanıtlara ve bu inançların kültürler arası kalıcı gücüne işaret ediyorlar. İster açık fikirlilikle, ister sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşalım, reenkarnasyon kavramı bizi insan varoluşunun derin gizemlerini keşfetmeye teşvik ediyor. Belki de ruhun yolculuğu şu anda kavrayabileceğimizden çok daha karmaşık ve hayranlık uyandırıcıdır.